Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Övgü, kulu Muhammed'e kitabı indiren ve onda hiçbir yanlışlığın yer almasına imkan vermeyen Allah'a aittir. Onu dosdoğru bir kitap olarak indirdi ki, elçi Allah katından gelecek şiddetli bir azaba karşı uyarsın ve iyi işler yapan inananlar için de güzel bir karşılık olacağını, orada cennette sürekli olarak kalacaklarını müjdelesin ve Allah çocuk edindi diyenleri de uyarsın. Bu konuda ne Allah çocuk edindi diyenlerin ne de atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Oysa ağızlarından çıkan bu söz ne kadar ağır bir sözdür. Onlar yalandan başka bir şey söylememektedirler. Onlar bu yeni kitaba inanmazlarsa belki de sen arkalarından üzülerek kendini tüketeceksin. Biz onlardan kimlerin daha güzel iş yapacağını sınamak için yerin üzerinde olan her şeyi onu güzelleştirmek üzere var ettik. Ancak biz daha sonra yerin üzerinde olan her şeyi kupkuru bir toprak haline dönüştüreceğiz. Yoksa sen bizim mucizelerimiz arasında Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim'in durumlarını şaşırtıcı mı buldun? Bir zamanlar o gençler mağaraya sığınmışlar ve "Ey Rabbimiz, bize katından rahmet ver ve bize şu işimizden bir çıkış yolu hazırla" demişlerdi. Bunun üzerine biz de onları mağarada derin bir uykuya daldırmıştık. Sonra da iki gruptan hangisinin mağarada kaldıkları süreyi daha iyi hesaplayacağını belirlemek için onları uyandırmıştık. Biz sana onların kıssasını gerçeğe uygun olarak anlatacağız. Onlar Rablerine inanmış gençlerdi. Biz onların doğruluklarını daha da artırmıştık. Biz onların kalplerini pekiştirdik de o zaman halklarının karşısına dikilip şöyle demişlerdi. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bu yüzden biz onun dışında başka bir ilaha tapmayız. Çünkü aksi takdirde biz andolsun ki asılsız bir söz söylemiş oluruz. Ancak bizim şu toplumumuz Allah'ın dışında başka tanrılar edinmişlerdir. Ama onların tanrı olduğuna dair açık bir kanıt getirmeleri gerekmez miydi? Bu durumda Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? İçlerinden biri diğerlerine, madem ki siz onları ve onların Allah dışında taptıkları şeyleri terk ettiniz, o halde mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetini yaysın ve işinizi kolaylaştırsın demişti.
Sen orada olsaydın, onlar mağaranın geniş bir yerinde uyurlarken, güneş ışığının doğarken mağaranın sağına doğru yöneldiğini, batarken de mağaranın sol tarafından onlara dokunmadan geçtiğini görürdün. İşte bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kimi doğru yola ulaştıracak olursa o doğru yolu bulmuştur. Kimi de saptıracak olursa artık ona doğru yolu gösterecek bir dost bulamazsın. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın. Biz onları sağa ve sola döndürüyorduk. Köpekleri de girişte ön ayaklarını uzatmış yatıyordu. Onların bu durumuna tanık olsaydın, içine korku düşer ve oradan kaçıp giderdin. Böylece biz birbirlerine sormaları için onları uyandırdık. İçlerinden biri, mağarada ne kadar kaldınız diye sordu. Onlar bir gün ya da daha az kaldık diyerek cevap verdiler. Dediler ki, ne kadar kaldığınızı en iyi Rabbiniz bilir. Şimdi birinizi şu gümüş parayla kente gönderin, o da kent halkından kimin yiyeceğinin daha temiz olduğuna bir baksın. Ondan size yiyecek getirsin. Ama çok dikkatli davransın ve sakın yerinizi hiç kimseye belli etmesin. Çünkü sizi ele geçirecek olurlarsa ya taşlayarak öldürürler ya da sizi kendi dinlerine döndürürler. Bu takdirde de asla kurtuluşa eremezsiniz. Böylece biz Allah'ın yeniden diriltme sözünün gerçek olduğunu ve kıyamet gününde hiçbir kuşku bulunmadığını bilmeleri için onları insanlara buldurtmuştuk. Onlar aralarında Ashab-ı Kehf'in durumunu tartışıyorlardı. Dediler ki, onların anısına bir anıt dikin. Rableri onların durumlarını en iyi bilendir. Onların durumuna vakıf olanlarsa, üzerlerine mutlaka bir mescit yapacağız dediler. Kimileri, onlar üç kişidir, dördüncüleri ise köpekleridir derlerken, kimileri de gaybı taşlayarak, onlar beş kişidir, altıncıları köpekleridir demiş, kimileri de onlar yedi kişidir, sekizincileri köpekleridir demişlerdi. De ki, Rabbim onların sayısını en iyi bilendir. Onları ancak çok az kişi bilir. Bu yüzden onlar hakkında bu bildirilenler dışında bir tartışmaya girme ve onlar hakkında hiç kimseden bir şey sorma. Hiçbir şey hakkında Allah dilerse demeden ben bunu yarın yapacağım deme. Unuttuğunda da Rabbini an ve yakında Rabbimin beni bundan daha doğrusuna ulaştırmasını umarım de. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar. Dokuz yılda ilave ettiler.
De ki, onların ne kadar kaldıklarını Allah en iyi bilendir. Çünkü göklerin ve yerin gaybi O'nundur. Gerçekten de O ne güzel gören, ne güzel işitendir. Onlar için O'nun dışında hiçbir koruyucu yoktur. O hiç kimseyi kendi egemenliğine ortak etmez. Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun sözlerini değiştirecek hiç kimse yoktur. Onun dışında asla bir sığınakta bulamazsın. Sen sabah akşam Rablerinin hoşnutluğunu isteyerek dua edenlerle birlikte olmak için elinden gelen çabayı göster. Ve dünya hayatının çekiciliğine kapılarak gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan alıkoyduğumuz, kendi tutkularına uyan ve işi hep aşırılık olan kimseye de uyma. De ki, gerçek Rabbinizdendir. Artık dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Ancak biz zalimler için öyle bir ateş hazırladık ki, onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatacaktır. Eğer su için feryat edecek olsalar, onlara erimiş maden gibi yüzleri kavuracak olan bir su verilecektir. Ne kötü bir içecektir o. Ne kötü konaklama yeridir orası. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, biz güzel işler yapanların ecrini asla boşa çıkarmayız. İşte onlara altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri vardır. Orada tahtlar üzerine yaslanarak altın bileziklerle bezenecekler, ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler giyecekler. Ne güzel ödül, ne güzel bir konaklama yeri.